Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm setinden, yeni bölüm görüntülerinden muhteşem paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem bölümün en güzel görüntülerini, en özel karelerini, setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.